Bir şey yaptın mı?
Hayır, daha bir şey yapmadım.
Toparlan anne, gidiyoruz.
Ben hiçbir yere gelmiyorum seninle. Defol git.
Cemile, neler yapabileceğimi görmüyor musun? Bak Cemile, bu çocuk benim için çok mühim. Onu doğurmanı istiyorum. Lütfen ona bir zarar verme. Ona ben bakacağım, ben büyüteceğim. Ne olursun Cemile, ona bir zarar gelmesine izin vermem. Cemile, ben onun babasıyım.
Gelmiyorum.
Olmaz, gidiyoruz.
Bırak. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ali! Ali!
Ali bırak! Ali! Ali! Ali dur! Nereye gidiyor? Ali! Dur! Ali!
Hayvan herif! Bırak! Bırak sana! Bırak beni! Bırak sana!
Bırak kız Ali! Cemile! Ali!
Taksi!
Çekil.
Geç geç.
Ne yapıyorsun Ali? Niye getiriverdin bizi buraya?
Bir dakika anne ya.
Ali ne yapıyorsun sen? Hay Allah'ım ya.
Geçmiş olsun Hasefe teyze. Cemile Hanım'a bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey. Fenalaşıverdi. Acık tansiyonu düşüvermişti belki. Öyle.
Kızlar karşı evde yine olay var.
Bir şey mi oldu?
Aa, Cemile'ymiş. Aa.
İyi de Cemile ablanın bu evde ne işi var? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım.
Cemile. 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 Cemile hadi aç gözlerini. Hadi. Cemile. Hadi Cemile uyan. Cemile.
Neredeyim ben?
Cemile. İyi misin?
Ali. Hayır, hayır. Bırak beni.
Tamam korkma.
Ben gideceğim buradan.
Korkma Cemile. Cemile.
Korkma Cemile.
Tamam korkma, tamam korkma.
Çek ellerini üstümden. Çek ya, ne işin var benim burada?
Korkma Cemile.
Lütfen korkma.
Bak ben de buradayım.
Lütfen tamam. Tamam korkma. Sakin ol. Sakin ol.
Bırak beni.
Ali kalkıversen bakayım orada. Korkuyor senden kadın.
Tamam tamam.
Cemile.
Ne işin var benim burada?
Cemile korkma, korkma güzel kızım. Korkma.
Ne istiyorsun sen yine?
Hiçbir şey istediğim yok Cemile. Sadece o çocuğu istiyorum. Çocuğumu istiyorum Cemile. Çocuğumu.
Hastasın sen.
Ona bir zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Müsaade etmeyeceğim.
Sen hastasın. Ne dediğini bilmiyorsun.
Hayır Cemile. Müsaade etmeyeceğim.
Beni bunun için mi getirdin buraya? Bu saçmalıkları dinleyeyim diye mi getirdin buraya?
Cemile. Bak. Tamam. Ben sana çok büyük bir kötülük yaptım. Şimdi af diliyorum. Özür diliyorum. Çok, çok özür dilerim. Çok. Unuttun mu bak? Senden beni öldürmeni istemiştim. O kadar acı çekiyordum ki Cemile. O kadar pişmandım ki Cemile. Ölümümü isteyecek kadar pişmandım. Ama Cemile o çocuk doğunca inan bize yeni bir hayat verecek. Yepyeni bir yaşam verecek. Ne olursun. Ne olursun.
Sen hakikaten hastasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.